Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün poplin kumaştan çok şık bir gömlek dikeceğim. Bunun için seksen beş santim uzunluğunda kumaşımı ikiye katladım. Kumaşın kat yerine yerleştirmedim kalıbımı. Çünkü önü açık olacağı için kalıbı kat yerine değil de diğer kısmına yerleştirdim. Kumaşım iki kat ve ön bedeni kesiyorum. Kalıbı yerleştirirken önden beş altı santim pay bıraktım. Daha sonrasında bu payları içeri katlayıp dikeceğim. Gömleğimin önü düğmeli olduğu için. Ön bedeni kestikten sonra ön bedenin önünü biraz yuvarlamak istiyorum. Bunun için alt kısmını sevdiğim bir gömleğimi kumaşımın üstüne yerleştirdim. Tabii ki ön bedenini yerleştirdim. Ön bedeni kestiğim için dikiş payı vererek kesiyorum. Şimdi arka bedenimi keseceğim. Bunun için kumaşımı ikiye katladım. Bu sefer kat yerine dikkat ederek kalıbımı yerleştiriyorum. Sol tarafta kalan kısım kat yeri olmuş oluyor yani. Arkadan dikişli olmayacağı için bu şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Bu arada ben böyle bir tane kalıp çıkardım. Bu kalıbı elbisede, gömlekte, her türlü üst kıyafette, elbiselerde kullanıyorum ve çok pratik oluyor. Sizin bu tarz bir kalıbınız yoksa siz de çıkarabilirsiniz kıyafetlerinizden faydalanarak. Eğer çıkarmak istemiyorsanız da bir gömleğinizi kumaşın üstüne yerleştirerek de kesebilirsiniz. Arka bedenimi kestim. Ön kısma şekil verdiğim gibi arka kısma da şekil vermek istiyorum. Bunun için kat yerine dikkat ederek gömleğimi yerleştirdim ve dikiş payı vererek kesiyorum. Arka bedeni açıyorum. Şu an kumaşın yüzü bana bakıyor. Ön bedeni arka bedenin üstüne yüzleri bakacak şekilde yerleştiriyorum. Yani kumaşları yüzü yüzüne bakacak şekilde ilk önce omuzlarından dikeceğim. Ardından kollarını dikeceğim. Bunun için kolunu kesmem gerekiyor. İki kolu birlikte kesmek istediğim için iki kat kumaşın üstüne kol kalıbını yerleştiriyorum. Ardından dikiş payı vererek kolu kesiyorum. Kolu aşağıya doğru inerken daraltmıyorum. Çünkü kol ucuna biraz büzgü yapmak istiyorum. İki kolu da kestikten sonra yüzlerine işaret koyuyorum ki karıştırmayayım diye. Şimdi yine bir gömleğimden çıkardığım yaka kalıplarını kumaşıma aktarıyorum. Bu yakanın alt kısmına gelecek hakim yaka gibi görüntüyü sağlayan kısmı, ismini bilmiyorum. Bundan iki parça kesiyorum. Gömleğin yakasından da iki parça keseceğim. Bunun için ilk önce iki kat kumaşımın üstüne kalıplarını çiziyorum ki daha düzgün olsun diye.
Yani yakanın iki parçası var ve bu iki parçadan da ikişer parça kesiyorum. Birbiriyle aynı olacak şekilde. Şimdi kol için manşet kesiyorum. Ben benim manşetimin ölçülerini ekrana yazdım. Bu şekilde boyundan ikiye katlıyoruz. Yakaların terslerinin bir tanesine tela yapıştırdım. Bu yakanın bir tanesine tela yapıştırdım. Manşetlerin de bir tarafına tela yapıştırdım. Terslerine yapıştırıyoruz telayı. Yüzü yüzüne bakacak şekilde kumaşları yerleştiriyoruz. Tüm parçalarımı kestim ve dikme işlemine geçiyorum. Omuzlarını dikiyorum öncelikle. İki omuzu da diktikten sonra kolu açıyorum bu şekilde ve yüzü yüzüne bakacak şekilde kol kalıbımı yerleştiriyorum. Parçaları iğneleyerek daha rahatlıkla dikebilirsiniz. İki kolu da diktikten sonra kol uçlarını denk getiriyorum. Koltuk altı kısmının dikişlerini denk getiriyorum ve kol ucundan başlayıp etek ucuna kadar yanlarını birleştiriyorum. Daha sonrasında ön kısmını böyle iki kere içeri katlayarak temiz bir dikiş elde ediyorum. İki kısmına da aynı işlemi yapıyorum. Böyle bir kere katlıyorum, bir kere daha katlıyorum. Bir parmak olacak şekilde içeri katlayarak dikebilirsiniz. Diktikten sonra da ön kısmı bu şekilde görünüyor. Şimdi yakayı dikmeye geçeceğim. Yüzü yüzüne bakacak şekilde bu yakamı denk getiriyorum ve gösterdiğim kısımlarını dikiyorum. Köşe kısımlarını çevirirken pot durmasın diye kesiyorum. Burada dikişi kesmemeye dikkat edin. Kestikten sonra kumaşı yüzüne çeviriyorum ve diktiğim yerleri yüzünden yani üstünden tekrardan dikiyorum. Şimdi üst yakayı diktim ve üst yaka ile alt yakayı birleştireceğim. Bunun için yakaların orta noktasını buluyorum ve işaretliyorum. Ardından bu kısmını dikkatlice izleyin. Bunun da orta noktasını buluyorum. Bulduktan sonra yüzü yüzüne bakacak şekilde diğer yakayı buna iğneliyorum ve diğer kısmını çeviriyorum. Yine yüzü yüzüne bakacak şekilde bunu da iğneliyorum ve gösterdiğim kısımlarını dikiyorum. Başlarken iki santim boşluk bırakıyorum, dikmiyorum. Bitirirken de iki santim boşluk bırakıyorum, dikmiyorum. Daha sonra neden dikmediğimi daha iyi anlayacaksınız. Sonra yine yüzüne çeviriyorum ve böyle gösterdiğim yeri üstünden tekrar dikiyorum. Şimdi yakamı aldım. Yakamın yüzü bana bakıyor ve o dikmediğim iki santimlik ucu vardı ya, onun bir tarafını böyle tam yakamın uç kısmına yerleştiriyorum. Diğer tarafında bu ölçülerin yakayla birebir aynı olması gerekiyor. O kısmı gösterdiğim şekilde diktim ve diktiğim kısmı içeri katlıyorum ve dışarıda kalan yakayı da içeri katlayıp gösterdiğim gibi iğneliyorum ve bunu da üstünden dikeceğim. Bu kısımları izleyerek daha iyi anlarsınız. Anlatması biraz zor. Yakayı diktim. Şimdi kol manşetini yapacağım. Şimdi gömleğin arka tarafını çevirdim. Yani yüzü bana bakıyor ama arka kol şu an. Ve ölçüleri gösterdiğim şekilde yaptım. Bu kısmını da böyle üçgen gibi çiziyorum ve dikkatli izlerseniz o kısmını çıt atıyorum. Bir sol tarafına, bir sağ tarafına. Çıt attıktan sonra bu şekilde görünüyor. Bu kısmını çevirmek için bu şekilde biye yaptım. Bunu ütüyle yaptım. Bu kestiğim kısmına gösterdiğim gibi iğneleyeceğim. Ardından dikeceğim. Biyeyi iğneledim ve dikkatli bir şekilde dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şu an kumaşın yüzü bana bakıyor. Kumaşın tersine çeviriyorum ve o biyeyi üst kısmını üçgen bir şekilde bakın iğneledim. Oradan hafif bir dikiş geçiyorum. Şimdi kol yırtmacını yaptım. Sıra manşeti takmakta. Manşet de böyle yüzü yüzüne bakacak şekilde katlamıştım ya, bir tarafında tele var zaten. Yine bu üst kısımlarından iki santim dikmiyorum iki tarafından da. Böyle diktikten sonra çeviriyorum. Yine üstünden dikiş geçiyorum. Yakaya yaptığım işlemin aynısı aslında. Kolu biraz geniş kestiğim için dört beş tane pile yaptım.
Şu işaretlediğim üstte kalan biyeyi içeri katlıyorum ve manşeti o şekilde iğnelemeye başlıyorum. Burada yakaya yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. İğneleyip o kısmı diktikten sonra diğer kısmı da içeri katlayıp üstünden dikiyorum.
Yani sadece bu işaretlediğim kısmı içeri katladım. Diğer tarafını katlamadım. Gömleğin ilik evlerini işaretleyip ilik evlerini açtım. Etek ucunu overlock yapıp incecik kıvırdım.
Ve çok beğenerek aldığım altın renk düğmelerimi diktim. Bence lacivertle altın renk çok güzel duruyor. Ve gömleğimin bitmiş hali de bu şekilde oldu. Benim gerçekten çok içime sindi, çok beğendim. Tam da bu tarzda bir gömlek istiyordum. Temel beden kalıbına sadece yaka ve manşet ekleyerek siz de bu gömleği yapabilirsiniz. Yaka ve manşet kalıbınız yoksa bir gömleğinizden faydalanabilirsiniz. Daha fazla video için beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.